Yeryüzündeki ruhlar, tanrılar, kültler kısmının üçüncü son videosunda işleyeceğiz. Ondan sonra yer altındakilere geçeceğiz. Ateş ruhunda kaldık. Türk kültüründe ateş arındırıcıdır ve kötü ruhları kovar. Ateş insanlara yardım eden üstün bir ruhtur ve ona dua edilir. Aile ocağının kutsanması e, kültü de var. Aileyi ve soyu temsil eder. E, ateş ruhu aile ocağının kutsallığı, kabilenin ilk olarak bir ateş çevresinde bir araya gelmiş olmasıyla ilgilidir. Evrensel olarak kutsal kabul edilen olgulardan biri olan ateş Türk mitolojisinde son derece önemli. Ne dedik? Arındırıcı ve e, kötü ruhları kovucu. Bizans'ın e, milattan sonra beş yüz altmış sekiz yılında Batı Göktürk Devleti'ne gönderdiği elçi var, Zemarkos. Türk, e, Türkler Kağanların yanına çıkarmadan önce ateş üzerinden atlatıp ateşten bir çemberin içinden geçirerek onun taşıdığı uğursuzlukları kovduklarını ve onun beraberinde olan kötü ruhlarından arındırdıklarına da inanırlar. inanırlar. Altay, Şor, Teleüt ve Saha Türkleri yakın zamana kadar ateşin ruhuna yiyecek içecek sunarak saçı kurban ederdiler. Ee, Teleüt Türklerinde ot, e, ene, a, ot, ene, ateş e, anadır. Çuvaş Türklerine göre ateşin biri erkek, biri dişi olmak üzere iki ruhu, iki çocuğu e, vardır diyebiliriz. Su ruhu çok eski bir külttür. Türk mitolojisinde şu, su her şeyin başı, anasıdır. Yani canlandırmacılık vardır, animizm. Tanrı ve insan suyun üstünde uçmakta. Yeraltı ruhlarının yeryüzüne çıkış yerleri pınarlar ve benzeri su kaynaklarıdır. Suların sahipleri veya iyeleri vardır ve bunlar kızdırılmamalı. Kutsal kabul edilen su kirletilmez. Ona pislik atılmaz ve saygısızlık yapılmaz. Hatta insan vücuduna ve elbisesine belirli mevsim su dökülüp e, yıkanabilir. Bu durum ve suyu kutsal görmek su tanrısı fikrini ortaya koymaz. Sadece göl, ırmak, göze ve çay kültünün varlığını ortaya e, koyar. Yola çıkan bir kişinin ardından su dökme, su falına bakma, büyü yapılmış kimseleri akarsu veya deniz gibi bir sudan geçirme gibi inanç ve uygulamalar hep su kültünün e, devamıdır diyebiliriz. Ev ruhları, çeşitli Türk boyları evlerini koruyan ruhların olduğuna inanır. Ev ruhu mutsuz olursa ev halkı hastalanır. Ev ruhunu memnun etmek için saçı kurbanı uygulanan yaygın bir gelenektir. Kapının eşiği veya pervazı ev ruhunun bulunduğu yerdir. Bu nedenle eşik çok önemlidir. Altay Türkleri erliğin oğulları eşik muhafızlarıdır. Pay Matar'ın Pay Matır'ın kızları da eşik de kapıcıdırlar ve kamu e, kam dualarında kara yılana benzetilirler. Eşikte görülen yılana aile halkının sağlıklı kalması için itibar e, edilir.
Ateş e, ev ruhlarında. Ev ruhları ilgili olarak da en son şunu söyleyebiliriz. Kafkaslar'da Kırım, Anadolu, Kıbrıs, Balkan, Suriye, Irak'ta yaşayan Müslüman Oğuz Türkleri arasında da evin koruyucusu, e, koruyucu bir ruhu olduğuna, bunun eşik veya temel yılanı denilen çoğunlukla kara bir yılan şeklinde görüldüğüne inanılır. Dahası evden bet bereket kaçmaması, aile halkının sağlık sıhhatli olması gibi nedenlerle bu yılana dokunulmaz, bu öldürülmez. Hatta ona özel ikramlar da yapıldığı söylenir. Geldik sonuncusuna, ee, ata ruhları. Ata ruhlarından sonra yer altında bulunan tanrı, kutsal ruh ve e, ruhları ve kültlerine geçeceğiz. Ata ruhları kendilerinden yardım umulan ölmüş atalar için yapılan törenler. Belli bir ata için kurban kesilebilir ama. Atalar kültürünü, atalar kültürünü oluşturmuştur bu. Altay Türklerine göre ölen kişinin ruhu yeraltı dünyasına gider. Burada erliğin ölüm elçisi Aldaçı tarafından karşılanır. Altay mitolojisinde hastalıklara neden olduğuna inanılan ölü ruh bir bakıma şeytan körümüze dönüşür. Süne yani insanın canı Aldaçı ile birlikte ölenin akrabalarının arasında dolaşır ve onlardan kurban ister. Devleti kuran atanın ruhu sancakta bulunur. Ataların ruhları da sancak aracılığıyla kabilenin yanında yer alır. Göktürk sancağı bu nedenle kurtbaşıyla süslenmiştir. Bu bağlamda sancağın kutsallığı günümüzde de söz konusudur. Ee, dikkat edilmesi gereken bir husus da ölüler kültü ile atalar kültünün aynı olmadığıdır. Atalar kültünde bütün atalar değil, sadece bilgili, başarılı, güçlü ve saygıdeğer ataların ruhunun kutsanması vardır. Unutmayınız. Bu tür atalar ailenin koruyucu ruhu olarak düşünülür ve onların ruhuna tören yapılıp kurban sunulur. Altay Türklerine göre insan öldüğünde ruhu yeraltı dünyasına gider dedik ya. İşte atalar da e, belli başlı bilgi atalara. Ama ölüler kültünde bütün ölülere. Bunu da burada bitirdik. Bir sonraki videoda da artık yer altında bulunan tanrılar, kutsal ruhlar ve kültlerle devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.